Merhaba sevgili yaylar. Yaşam enerjiniz ve coşkunuz oldukça yüksek görünüyor ve girdiğiniz ortamlara neşe katıyorsunuz. Burcunuzdaki Venüs'ün Jüpiter'le yaptığı muhteşem görünüm bu haftayı yılın en güzel haftası yapabilir. Yaşamdan bekledikleriniz için cesur girişimlerde bulunabilirsiniz. Bugün 3 Aralık 2014 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay 04.43'te Oğlak burcundaki Mars'la kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay sabah 7.16'da Boğa burcuna geçecek. Güne gergin ve huzursuz başlasak da sabah saatlerinde daha dingin ve huzurlu enerjiler etkili olmaya başlayacak. Maddi manevi güvenliğimiz, para, kişisel zevk ve ihtiyaçlar ön planda olabilir. Yay burcunda ilerleyen Venüs'ün Aslan burcundaki Jüpiter'le olumlu görünümde olması rahat ve iyimser enerjileri yükseltirken sosyal ilişkilerde ve maddi konularda fırsatlar karşımıza çıkarabilir. Bugün kendimizi mutlu ve huzurlu hissetmemiz daha kolay olabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz